Evet, öncelikle bu söz hakkında konuşmak isterim. Şimdi böyle bir e, argümantasyondan yola çıkarak bir şeyler konuşalım. Şimdi şu bir gerçek. E, dünyayı değiştirme dediğiniz şey aslında e, idealist denilen kişilere has bir lafız olarak e, düşünebiliriz değil mi bunu? Yani herkesin içinde aslında ya daha değişik bir dünya olabilir miydi gibi bir şey olabilir. Yani en azından e, bunu e, kötülükler görerek ya da işte bazı videolar izleyerek e, tekrar tekrar kendine söylersin. İşte vahşi bir video izliyorsun. İşte baba kızını öldürüyor, bir şey oluyor. Ve içinden diyorsun ki ya bu dünya niye rezil bu kadar falan. E, devamlı içinde e, susturamadığın bir e, duyarlı bir vatandaş var. Şimdi tabii bu argümantasyondan e, yola çıkarak gidemeyiz. E, yani bunu öylesine bir örnek verdim. Yani kötülük meselesiyle alakalı zaten konuşamam şu an. Ben de anlam getiremiyorum. Bir sürü konuya anlam getiremediğim gibi o konulara da çok anlam getiremiyorum ama tabii gene bir mantık çerçevesinde e, belli argümantasyonlar kullanarak mantıklı hale getirilebiliyor. Şimdi burada söylemeye çalışacağım şey aslında ev dediğimiz şey nedir? Aslında ev dediğim şey toplumdur. Yani burada. Tamam mı? Toplum hiçbir anlamda aslında değiştirilemez. Yani şunu demeye çalışıyorum. Toplum yapa yapa hareket eden bir mekanizmadır. Yapa yapa alışkanlıklar edinen bir mekanizmadır. Toplumun içerisinde keşifler olduğunu söyleyebiliriz. Belli keşifler. Bu keşifler toplumdaki bazı mekanizmaları değiştirir. Peki sorun burada bitmez tabii ki. Bu keşifler nasıl ortaya çıkacak? En büyük sorunlardan birisi. Yani bir keşifi ortaya çıkaran gerçekten onun muhteşem orijinalliği midir? Aslında değildir diyebiliriz. Çünkü bir keşifi ortaya çıkaran binlerce sebep vardır. Belki daha fazla yani. Bu sebeplerin hepsi toplanır ve bir kişi de birleşir. Bir kişi bunu yapar ve bir level atlanır ya da geriye gidilir. Bilemiyorum. Çünkü bir tarihsel e, yapı kurmayacağım yani. Daha öncesiydi, daha sonrası kö- daha kötüydü, e, sonrası ileriye gitti, öncesi geriye gitti falan gibi bir şey kurmayacağım. O zaten saçma bir e, yere doğru gidebilir. Daha iyi, daha daha kötü tartışması. Sonuç olarak Aslında herkes bu keşfeden, icat eden kişiye hizmet eder. Değil mi? Yani birçok nedene bağlı olarak. Biz bir kişiye atfederiz bunu. Mesela bir şey olduğu zaman. Ama arkasında da bir sürü şey olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu kişinin aynı anda o zamanda olması, bir birikimin üzerine oturması, işte anne babasını desteklemesi, bilemem. Yani belli güçlere sahip olması bu kişinin. Bir sürü gücü elinde barındırması vesaire gibi bir sürü neden sayılabilir. Ve bu bunu bularak e, toplumda bazı değişikliklere yol açabilir. Bunlar da toplum içindeki keşiflerdir diyebiliriz. Yani bu keşifleri meydana getiren aslında etkileşimlerdir. E, nedenlerle olan etkileşimler. Alışa alışa, yapıla yapıla olan şeylerin üzerine hazır e, patentlerin üzerine konmadır. Hazır patentleri birleştirip yeni bir şey ortaya atmadır. Bağımsız bir keşiften bahsedebilir miyiz mesela? Bilemem. Yani siz şimdi e, dersiniz ki işte Newton'un, şimdi çok aşırı bilmediğim için e, ekstra bir yorum yapmıyorum ama Newton'un fiziğini bilirim. Yani sadece o kelimeyi, Newton fiziği. Şimdi Newton bu fiziği bulana kadar kaç kişi mücadele etmiştir? İşte şuradan bahsediyorum. Oraya gelene kadar ki bir tarihsel birikim var. Ve o birikimin kullanıcısı, üstüne konanı ya da yaratıcısı Newton oluyor. Mesela burada. Newton'u bu, bunun gibi düşün. Ya da yapay zekayı bulan birisi. Ya da Google'u keşfeden birisi. Ya da interneti keşfeden birisi. Bilemiyorum. Demek ki keşifler aslında belli bir e, alışkanlıkların, yapılmışların, yapa yapa ilerlenmişlerin üzerine konan başka bir yeni alışkanlığın kendisidir diyebiliriz. Buradan eğer buraya kadar bir sorun yoksa kafada. Lakin bu da artık yeni bir alışkanlık yaratan pozisyona geçer. Yani bu da e, ne olur? O çember dediğimiz toplum çemberinin içerisine girer. Ve burada artık başka keşiflerden bahsederiz. Tamam. Sonra yeni birisi çıkar. Yeni birisi gene buradan buraya bağımlı olarak çıkıyor tabii ki. Yeni bir şey ortaya çıkar. Ve bu şekilde bir e, gelişmeden bahsediyoruz. Tarih bu değil midir yani? Budur. Öyle diyebiliriz. Lakin buradaki ana sorun şu. Bu keşfe gelene kadar buradaki evi nasıl değiştireceksin? Ya da herkesin evini nasıl değiştireceksin? Şimdi burada bir toplumsal bütünden bahsettik. Burada da bir toplumsal bütün var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Bak işte sayalım. İşte burası Avrupa olsun, burası Asya olsun. Burası nere olsun? Afrika olsun, Amerika olsun. Ne bileyim işte geriye ne kalıyor? Uzak Doğu mu diyeyim artık. Neyse. Şimdi buradaki değişim buraları değiştirebilir mi? Bu bir soru.
Tamam mı? Önemli bir soru. Yani bu aslında evrenselcilik sorusu. Yani evrensel bir şey keşfedilir ve herkesi değiştirebilir mi? Böyle bir şeyin mümkün olmadığı aslında çok bariz bir şekilde ortadadır. Ben her ne kadar az önce Newton fiziğinden örnek vermiş olsam da aslında getirmeye çalıştığım yer başka bir yer olacak tabii ki. Demeye çalıştığım şey şey olacak yani. Kültür değiştirilebilir mi? Mesela kültür neden değiştirilemez? Aslında şuradan dolayı. Burada bir birikim vardır. Bir sürü birikimler vardır ve bu birikimlerin bir bütün olarak bir keşif ortaya çıkar ama buradaki birikimler ölmez. Böyle bir şeyden bahsedemiyoruz aslında tam olarak. Buradakilerin hepsi öldü bu keşif olduğu için gibi bir şey yok. Bazı şeyler öldü, bazı şeyler devam ediyor. Yani aslında evi tam anlamıyla değiştiremiyorsun. Hiçbir şekilde. Yani pardon. E, büyük ölçüde tamamıyla değiştiremiyorsun. Yani düz anlatımla sen doğduğun yerde, doğduğun toplumun içinde zehri alıyorsun diyelim. Bu böyle daha iyi ifade edilebilir. Nereye gidersen git o zehir içinde oluyor. Neden mesela? E, genel eğilim olarak söyleyeyim hadi bunu. E, arada birkaç tane farklılıklar çıkabilir, azınlık gruplar çıkabilir ama genel olarak o zehir bütün herkese yapışıyor. Doğduğu yerle alakalı. Çünkü çok fazla bağ var. Burada çok girift bir şey var yani. Toplum dediğiniz çok girift bir şey. Yani çünkü devamlı yapa yapa içinde kaldığınız yasalarla dolu bir bütünden bahsediyoruz. Sen daha burayı değiştiremezken dünyayı nasıl değiştireceksin diye bir soru işte. Sorumuz bu aslında. Yani buradan çıkamıyorsun. Böyle bir durum var. Şimdi bunun bunun bu meselenin işin yani bu meseleden kurtulmak için yapılan bir tampon mesele neydi? Ee, her kültüre saygı duyacağız falan gibi bir şeydi. Lakin bu evrenselcilik mevzusu bir türlü bitmiyor. Yani her şekilde dünyayı değiştirme e, itkisi mi diyeyim, içgüdüsü mü diyeyim, e, hala duruyor. Buna yapabilecek bir şey e, yok gibi gözüküyor şu an. Yani şimdi bu konuyu neden böyle e, anlatıyorum? Şeyden dolayı benim Jordan Peterson'ın yani e, bilinir bu aslında. YouTube'da da çok biliniyor. Ben takip ediyordum bir ara. Artık izleyemiyorum ama Zizek'le olan bir tartışması vardı şimdi. Orada Jordan Peterson kitabında e, şey diyor. İşte hayatını E, düzene sokmak için önce evini değiştireceksin. Yani evini düzen, düzenleyeceksin. E, yatağını toplayacaksın ya da ne bileyim her gün yıkanacaksın, sağlıklı yaşayacaksın gibi bir anlatım. Yani belki böyle olmayabilir ama e, böyle bir anlam var. Bunu bir tek zaten o söylemiyor. Artık e, genel bir terapi yöntemi gibi bir şey bu. Yani bu şekilde de aslında bu sözü tamamlamış oluyoruz yani. Sen evini değiştireceksin ama aslında Jordan Peterson dünyayı değiştirmeye çalışıyordu bu sözle mesela. Öyle bir şey söyleyebiliriz. Yani evrenselci bir şey. Şimdi buraya geldiğimizde alt kademeye, yani atıyorum Hindistan. Hintlilere geliyoruz. Şimdi Hintlinin zaten yaşamı dağınık mesela. Bu Zizek'in Jordan Peterson'a karşı karşı argümanı yani. Şimdi zaten adam böyle bir hayatta yaşıyor. Dağınık bir hayatta yaşıyor. Bu adamın az önce bahsettiğim toplum dediği şey bu. Tamam mı? Şimdi bu adam zaten evini niye toplasın? Kültürü bu. Böyle yapa yapa böyle olmuş. Bu adamın stresi evinin dağınıklığından dolayı değil. Sınıfsal bir e, sorun mu onu bile diyemez. Çünkü bak ben Hindistan'da yaşamadım. O kültürün içinde yaşamadım. O kültürü de bilmiyorum. O yüzden ben bile yorum yapamam şu an. İstediğim kadar işte sınıfsaldır. Ya uzaktan yorum atmanın sorunundan bahsediyoruz zaten burada. O zaman ben de patlarım yani. Kültüre uzaktan yorum atarsanız şuradan yani, ki bu teoriye meselesi işte. Bir uzaktan bakış attığınız zaman böyle sorunlar çıkıyor işte. Çünkü buradaki diyelim ki Jordan Peterson aristokrat birine benziyor mesela. Zengin birisine benziyor. Bu adamın zaten e, olayı bu. E, yaşadığı depresyon stili bu. Şimdi buradakini görünce mesela buraya baktığınızda Hintli'nin evi dağınıksa e, işte o meşhur videolar, ayak videoları, ayakla yemek yapma videoları, e, ne bileyim işte her yerin sinek dolu olması ya da bir Pakistan mevzusu falan. Şimdi sen bu adama dersen evini değiştir dersen güler. Bir kere anlamaz bile yani. Yani bir kere evinden dolayı mı bu sorunu vardır? Hayatının hayat düzeni dediği şey zaten o mudur? O da tartışılır. Bilemiyorsun çünkü. Ya da bir Japon'un temizlik anlayışı, düzenlilik anlayışı. Tamam mı? Ya da bir Amerikalının e, o large kültür denilen e, bölgedeki yaptığı o large'lığın sebebi sonucunda mı e, hayatı düzensizdir? Buna nasıl tam olarak yorum atacaksın? Yani evrensel nasıl yorum atacaksın? Bak böyle bir soru. Bu çok iyi bir soru bu arada.
Şimdi ikinci kısma gelecek olursam, e, bu örnekte zaten e, sıkıntı yaşıyoruz. Yani daha evini, ev senin zaten. Ev demek alışkanlığın demek. E, alışkanlıklarını yaptığın yer, devamlı yaptığın yer. Budur yani seni evindeymiş gibi hissettiren mevzusu var ya mesela. E ne o? Alışkanlıklarını yaptığın zaman seni evindeymiş gibi hissettirir o yer. Ki doğal olarak seni daha evindeymiş gibi hissettiren yer ne olur, neresi olur? Bu yapa yapa e, devamlı yapmış, devamlı aynı şeyleri yapan bir kültürün içinde olduğun zaman daha çok evindeymiş gibi hissetmen daha normal olur. Ve buradan çıkarttığımız şeye göre zaten e, yani bu şeyi e, var olan umutsuzluğunu, pesimistliğini ya da depresyonunu yani evini düzelterek, saçlarını tarayarak, sağlıklı yaşayarak düzeltemezsin. Sonucunu çıkartabiliriz. Sen düzensiz olduğun için o halde değilsin diye bir kısmı da söyleyebiliriz. Zaten yani şunu da söyleyebiliriz. Yani zaten benim hareket edecek halim yok. Bunları düzenlesem ne olacak? Yani sağlıklı yaşasam ne olacak? E, evini düzeltsem ne olacak gibi bir sonuç çıkartabilirsin. Ama o halin içinde tabii ki. Hayatının bozuk olması böyle sebeplere bağımlı değildir diye bir sonuç da çıkartabiliriz. Bunu bilmiyorum. Bunu dinleyen ne düşünüyordur? Daha doğrusu hayatının düzensizliğinin sebebi ne? Ee, hayatını kötüye götüren şeyler bunlar mı gerçekten? Bunları düzelttiğin zaman bir kutsal yasa var da işte bunları düzeltirsen yavaş yavaş doğa seni içine alacak gibi bir anlatım. Böyle sıkıntılar çıkartıyor işte. Yani buradaki gibi. Tamam mı? Hangi doğa abi? Yani doğa dediğiniz nedir mesela? İç ses nedir? Kültürden nasıl bağımsız düşünebilirsin doğayı? İç sesi mesela. Tamam mı? Böyle bir sorun var. Yani o yüzden e, evini değiştiremezken daha evinin ne olduğunu, evinin ne olduğunu sen biliyorsun bak. Kültürün içinde biliyorsun. Buradan yola çıkarak zaten dünyayı değiştiremezsin buradaki anlattığım şekilde. Yani sen işte kendinde bir şeyler değiştiriyorsun göya. Bilemiyorum ne kadar faydası oluyor. E, sonuç ne? E, istikrarlı bir şey mi? Hadi diyelim bu senin için istikrarlı. E benim için değil. Yani her gün yürüyüş yapmak benim e, depresyonuma iyi gelmiyor. Ya da hayatımı düzene sokmuyor. Ne yapacağız? Olmuyor. Demek ki doğa bize aynı sesi sesle seslenmiyor mu? Ya da dediğim gibi doğa değil de kültür mü sesleniyor acaba? Yani değil mi?
Yani bu sözü bilmiyorum çok iyi anlatabildim mi ama ee, şunu söylemeye çalışıyorum. E, ben de bu söyleyeceğim şeyin içinde olabilirim. Bir söz söylendiğinde, kendini değiştirmekle alakalı bir söz söylendiğinde aslında o söz dünyayı değiştirme amacıyla söyleniyor. Tamam. Çünkü dünyada bir hakikat bulunuyor. Deniliyor ki ya bütün sorunlar aslında e, kişinin kendini salmasıyla alakalı. Kendini bırakmasıyla alakalı. Gündelik pratiklerini bırakmasıyla alakalı. Ya da kendine zarar verecek e, işte ne bileyim sigara gibi şeyler e, içtiğinden dolayı falan gibi söylemler aslında dünyayı değiştirme amacıyla söylenen sözler oluyor. Doğruluk yanlışlık mevzusu değil tabii ki anlattığım şey. Ama bu dediklerinizi yaptığınızda ben sizin bana vaat ettiğiniz sonucu alamazsam ben doğanın lanetli bir çocuğu mu olmuş oluyorum? Sonuç olarak siz doğada bir şey keşfediyorsunuz. Diyorsunuz ki işte sigara içmek öldürür. Doğruluğu yanlışlığı olarak değil. Doğru bir şeydir. O ayrı bir kısım ama. Ama bunu doğayı keşfetmek de değil, kültürün içine sokarak bunu ya geliştirebiliyorsunuz. Yani bir keşif mantığıyla mevzuyu ilerletiyorsun. Bu şekilde de gelişmiş bir toplum oluyor mu? Ben de bu olmuyorsa dediklerinizi yaptım ama ben de vaat ettiğiniz sonuçlar olmadı. Ya da işte Hintli örneği ya da Pakistanlı örneği ya da ne bileyim belki Japon örneği, belki bilmem ne örneği. Şimdi işin içinden şöyle çıkabilirsin. Onlar gelişmemiş ülke, bunlar gelişmiş ülke falan gibi. İşin içinden çıkabilirsin. Ama işin içinden çıkamayacağın bir sürü de durum var, şart var. Buraların coğrafyaları farklı, değil mi? Şartlar farklı. Gelen tarihsel süreç farklı. Savaş şartları farklı. Kaynakları farklı gibi gibi bir sürü de sebepler var. Nasıl olacak desen evrensel bir şey söyleyeceksin bu herkes için. Söylesen bile benim gibi böyle e, sorun çıkaran tipler grubu çıkacak. Yani ben şunu söylemeye çalışıyorum aslında burada. E, doğanın gerçeklerinden ziyade kültürün gerçekleri vardır diyerek bitirmek istiyorum bunu yani. Böyle bir durum.